Ama ne alın? Haydi böyle yaparız. 1, 2, 3. Haydi. Ama bana yok. Gel. Gel. Sırılsıklam. Haydi burada. Haydi bana haydi. Haydi. Merve. Ama sen bana yok sürücü ben sana. Ayşe. Merve ama sen bana yok sürücü ben sana.
Bir de bu ülkede ev yapmak serbest sanırım istediğin yere.
Yoksa bir saat burada böyle durmayacağım. Umarım bu video YouTube'a gitmez. <laughs> Yani gülmekten ölecekler çünkü.
Merhaba.
<laughs> Ya ben de çok korkuyorum. Neyse bakarız bakalım. Bir dokun ama yani bir şey yapmaz umarım. Ya bir şey yapmadı. Çok tatlı. Ben geleyim. Ay. Tatlı değilmiş. <laughs> Tatlılıktan çıktı. <laughs>
Ama ne yapıyorsun?
Ay Allah.
Tadı çok farklı.
Ne? Z. Varkı ne mi? Aynı yani.
Ters üç.
Z. Z.
Z mi bu? Gazoza.
Evet. Video çekiyor.
Gözlerini çıkar.
Şu gözlerini fincan gibi patladı. Acaba bu ne? Patlamış.
Gel yanıma. Yanıma gel yanıma. Gel yanıma.
Diyor.
Çıkar gözlerini.
Şimdi bütün Türkiye gözlerini aldı. Sersericiler.
Şimdi öp beni. Öpmüyorsun şu anda. <laughs> Tamam.
Kedicik. İyi geceler.
Evet. Merve Amin'in üstünde uyuyacak.
Çok uykum var.
Uyku varmış bunun da. Haydi bebeğim.
Paraşı. Potrega ne kayaşı. Ne hoşu potrega. Işte bu.
Tanınmaz hale geç. Baksana, ben tanıyamıyorum ki. Bu kız kim ya?
Bu kadar bana yapmasın.
Öyle bir fotoğraf çekildi.
Hiçbir güzellik.
İç ne sakat crveno.
A me zor Leonor, e kad je vo frigižera te to?
İç. Ne.
Oricum
Kokusu. Ela zemaj tane.
Al anne.
Oh, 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 oh.
Tetex bebeğim. Bu Tetex. Bu Tetex'in canı.
Hadi afiyet olsun. Yiyin çocuklar.
Aa, sizinkiler gelmemiş. Ben de dedim ya. Hadi.